İsrail'e sınır olan Ürdün halkı tam bir Türkiye aşığı. Birçok evde, birçok dükkanda ay yıldızlı bayrağı görmek mümkün. 2017'deki Amerika Başkanı Trump'ın S-400 sürecinde dolar üzerinden Türkiye'yi tehdit etmeye, diz çöktürmeye çalıştığı o günlerde Ürdünlüler dolarlarını bozdurup TL alarak Türkiye'nin yanında olduklarını göstermişlerdi. Ürdün halkı orta halli bir hayat yaşıyor ve Ürdün'de hiçbir yeraltı zenginliği bulunmuyor. Orta Doğu'nun en sakin ve en savaşsız, çatışmasız ülkesi. Sebebi ise dediğim gibi hiçbir yeraltı zenginliği yok. Anladın? Mal, mülk, para, pul, başa bela derler ya. Ürdün'de onun için rahat. Petrol yok, sıkıntı da yok. Ürdün'de para olarak Ürdün doları kullanılıyor. Bakın petrol yok, sanayi yok, tarım yok, su yok, teknoloji yok ama bir Ürdün doları 1.45 Amerikan senti. Belki anlamayanlar vardır. Böyle boş teneke anlatır gibi anlatayım. Bir Ürdün doları almak için 1.45 Amerikan senti ödemeniz gerekiyor. Yani Ürdün doları Amerikan dolarından daha kıymetli. Bir ülkenin ekonomisi dolar kuru üzerinden değerlendirilmez. Eğer öyle olsaydı Ürdün ekonomisi dünyanın en ileri ekonomisi olurdu. Bir ülkenin ekonomisinin batmış olması ne demek biliyor musunuz? Eğer bir devlet işçisinin, memurunun maaşlarını ödeyemiyorsa, gün aşırı o ülkede bankalar batıyorsa, esnaflar siyasetçilerin önüne yazar kasa fırlatıyorsa, çiftçi satamadığı domatesini denize döküyorsa, hastaneleri pislik götürüyorsa, insanlar sabahın 4'ünde 5'inde ilaç kuyruğuna giriyorsa, öğrenciler kitaplarını kara borsadan alıyorsa, IMF'e 3-5 milyar dolarlık kredi için yalvarma seansları düzenleniyorsa o ülkenin ekonomisi batmıştır. Ama yok, bir ülkede herkesin kapısında bir iki tane son model araba varsa, dünyanın en pahalı ve en çok cep telefonunu kullanan ülkede yaşıyorsan, üniversiteye giderken herhangi bir harç ödemiyorsan, çocuğunun kitapları ücretsiz bir şekilde sınıf sıralarına konuyorsa, sağlık hizmetlerini hem ücretsiz veya minimum ücretle hem de 5 yıldızlı konforlu hastanelerde alıyorsan, emeklisi, dulu, yetimi, engellisi, torun bakan babaannesi, anneannesi düzenli bir şekilde devletten maaşını alıyorsa, tatil köyleri, yazlık beldeleri tıka basa doluyorsa ve sen bunların hepsini görüp de hala Türkiye ekonomisi battı diyorsan kusura bakma da galiba sana rahatlık rahatlık batıyor. Yani kısacası dostlar, Allah hiç kimseyi ideolojik takıntıları veya siyasi saplantıları nedeniyle ülkesine, devletine, milletine ve değerlerine nankör olanlardan etmesin. Kalın sağlıcakla.